Sen kaç şınav çekebiliyorsun bilmiyorum. Fakat bazı balıklar şınav çekme konusunda gerçekten uzmanlaşmış. Bunlardan bir tanesi milyonlarca yıl önce denizden karaya çıkan ilk balıklar olduğu düşünülen tiktaaliklerdir. Kendilerinden derinlemesine bahsettiğim Tiktaalik belgeselinde hakkında çok şey öğreneceksiniz. Bu belgeselde ise şınav çekebilen ve günümüzde de yaşayan ara türlerin en meşhuru olan zıpzıp balıklarından bahsedeceğim. Amfibik balıklar denen bu canlılar suda yaşayan balıklar ile sudan karaya geçiş yapan günümüzde yaşayan ara türlerin en iyi temsilcileridir. dört yüz milyon yıl önce Tiktaalik ile başlayan bu yolculuk bizi bu noktaya getirdi. Fakat zıpzıp balığı gibi bazı balık türleri bize imkansız gibi gelen bu yolculuğa yeniden başlamış gibi görünüyor. Kaya balıklarının olduğu Gobiformes takımına ait olan Oxudercidae ailesinin üyesi olan bu balıklar aynı zamanda amfibik canlılardır. Zaten sahip oldukları torpido biçimli gövde ve geniş yüz benzerliğinden dolayı bu balıkların daha önceleri kaya balıkları ailesinden oldukları düşünülüyordu. Aslında hem karada hem de suda yaşama becerilerinden dolayı taksonomik olarak nerede olduğu tam olarak net değil.